Önemli bizim için o. Onu basarsan çok daha iyi olur. Kekini bas. Şimdi AP'ni bir kontrol et abi.
Bastım.
4K'ya yakın olması lazım. 4
3200 küsür. Bende şey basılı değil. Wolf basılı değil.
Bas abi, Wolves'a bas abi.
Bas bas abi. Wolfsuz olmaz.
Kaç oldu AP? 3783. Neden böyle düşük?
Dex'lerin takılı mı? Antilerin mi?
Takılı dexlerim.
Tamam. Diğer scroll'lar. Dex falan var. Ağaç scroll var.
Onlar basık. Bir yerde bir şeye eksik basmışım ama neyse.
Onlar bas.
Sen kesersin Kemal abi hadi.
Bak.
Draki tak abi diyor. Aa, uyarıyor beni.
Draki
Kritik.
Bak bak.
tak, Judy takma.
Drak Judy takıyorum Draki ile beraber.
Şey Judy tak Judy.
Hiç şey kritik mritik basmayacağız. Normal skill'lerle değil mi? F1 F2.
Sen nasıl rahat edeceksen abi. Hiç sorun yok. Başlıyor muyuz? Bak başlıyoruz da demiyor hiç. Kemal abiye bak ya.
Yapıştır Kemal abi.
Evet abi, ayık olsaydın.
Kemal abi müzde müzde atıyor ya. Çakan şansın yok ya.
Ya Zato'ya soktunuz adamı. Tabii şansım yok.
<laughs> İpi bot bas Kemal abi.
Hop! Lan! Spike tam dönüyordu vallahi.
Bak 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 bak.
Bak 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 bak.
Helal Kemal abi, daha ne yapacaksın sen ya?
Sen var ya sen.
Çakan bilerek kesmiyor bizi be.
Ne alakası var abi?
Olur mu abi ya?
Ben kritik basmam lazım seni kesmek için.
<clears throat>
1-0. Kaçta biter Kemal abi?
3'te.
Tamam abi.
Kemal abi Wolf SC bas, o daha çok AP veriyor. %22 veriyor, bu 20 veriyor. İpi botuna ban Kemal abi, ipi bot.
Golfüm bitti.
Aynen Wolf'im bitti.
Duralım. Wolf bittiyse.
Yok yok durma, devam et sen.
Devam devam Çakan devam. Kemal abi manan full, EP botu basman lazım.
Bir dakika, ben hatayı anladım şimdi. Ben Draki takmamışım. Dur şimdi.
Hayda. 2-1 abi.
Kemal abi sen Wolf SC de bas.
Abi 2-0.
Çakan bizi normalde içimizden geçer be.
O zaman
Çakan.
Kritik bastırmıyorsun abi. Kritik bastırsan.
Kritik mi basalım?
Basmayalım basmayalım. Böyle iyi. Elin ısınıyor senin. Daha iyi oluyor.
Şey de oynayabilirim aslında. İki elle oynayabilirim ama o biraz şimdi skill'leri diz, mikilleri diz, vakit kaybı.
Sen eğer mouse'la basıyorsan abi skill bar'ı kilitledikten sonra ters tuşuna HP pot al.
Yok.
Canını toplamana yardımcı olur.
Yok ben şeyde ne o?
PM'e bak Kemal abi. Johnson'ın PM'e bak.
Ha. Böyle mi alayım diyorsun yani?
Aynen aynen abi. EP bot basmadan olmaz.
Hazır mıyız?
Bir dakika.
Onun çarı da sağlam yani. Onda da dual 10 WB var.
Ya. Hazırız Çakan.
Hadi abi. Bu sefer Draki'mi taktım. Bakalım ne olacak. Bak Draki'mi takınca etkiledi hemen.
Etkiler.
M20 at Kemal abi. TP de basmadın.
Ben de attım.
O da attı.
TP bas Kemal abi. Ekstrema Spike kör.
Oo.
Vallahi Çakan yırttı bizi bu sefer.
Draki'yi taktım çünkü.
Manan full Kemal abi. EP bot bassan ölmen.
Aha. Nereye gittiler? Çakan kesti.
Aa,
Çok fazla çok fazla skill var be. Çok elimin alışması lazım. Çok uğraşmam lazım. Oynayamasam bile babacım bir spike vur da görelim façasını demiş. <laughs> Çakan onda
kritikli spike vursan yamultur valla.
Kemal abi.
yamultur mu? Heh.
Tabii bak
AP Wolf SC bassana Kemal abi. O %22 veriyor. Senin attığın Wolf 20 veriyor.
etkili yani. Çok etkili bunlar. İnce ayarlar Kemal abi bunlar.
Anladım.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Taktım. Haydi başlayalım. Dur bir dakika Kemal abi ya. Nasıl hile bu ya? Nasıl saldırıyor hemen ya?
<laughs>
Ya Kemal abi ya. Vallahi alem.
Kemal abi çiz. Kemal abi çiz. Nefes aldırma.
<laughs> Nefes aldırma diyor ya. O şimdi çizecek bizi ama.
CP tut şey ekstrema kör spike vur abi. EP potu basman lazım.
Basmadım. Gerek yok.
Abi 3-1.
<laughs>
Helal.
5'te bitiyordu zaten.
5'te bitsin.
Hayda.
<laughs>
5 sonra 10.
Gecen güzel olsun.
CP basmıyor Kemal abi ya.
Kim?
Kemal abi CP basmıyor. CP'si geziyor ya. Gerek yok diyor.
CP basmadım ya. Yok CP.
Vay, Z'den de çıkartıyor bizi.
Kemal abi bir M20 at sen.
O da bana attı.
Benim silahlar gitmedi ama. Seninkiler gitti Kemal abi.
Sen CHP kör 75 at öldü o. Kemal abi iyi tutuyor vallahi körlü möllü. Aa, Çakan iyi geceler.
<laughs> Çakan bizimle eğleniyor ya.
Yok abi yok abi.
Çakan bizimle eğleniyor.
Estağfurullah abi, ne haddimize. Sadece ufak böyle bir sıkıntılar var. Onları ayarlamaya çalışıyorum. Ekran görüntüsü atacağım sana WhatsApp'tan.
Ne yapıyorsun? Ayaklarınla mı oynuyorsun falan? <laughs>
Yok yok abi. Bak onda kalkan takmış yine bak Asas'a bak. Senin arkadaş mı bu abi ya?
Kim o be?
Bak yayıncı TV'ye bak.
Nerede o? Arkadaş o geliyor şeylere.
Hmm. Hazırım.
Neyse bir daha US yaparken kesmeyelim onu bari.
Manamı tamamlayayım. Bunda da mana nasıl be kardeşim?
Kemal abi CHP bas CHP. Kör 75. Ekstrema. Hipipot.
Of. CHP bastın galiba abi.
Şey bas diyor ya.
Vallahi CHP bastın.
<laughs>
Üç- Abi 3500.
Cephe bas.
Ama bak bu sayılmaz abi. 4-1 yok. Ben bunu saymam.
Tamam, bu sayılmasın.
Sen niye onları dinliyorsun abi? Sen CHP'siz dedin, ben seni dinliyorum ya.
Baba benim 17 senedir asıl oynuyorum. Söylemeyeyim mi Kemal abime?
E söyle de CHP'siz oynayalım dedi. Hile yapmayın abi.
Ha. Kemal abim bassın ya.
C
Bırak ya.
Adamın parmaklarım uyuştu be.
3500 vurdu baba.
İyi 4000 vurmamış.
O kadar can vardı zaten. So öldüm. <laughs> Ondan 3500.
<laughs>
Hadi başla Kemal abi.
<laughs> Kemal abi ekstrema at ona. Hipipot bas. Bir M20.
Aha gitti GG Çakan.
Aa, Hakan kesiyor.
Ya.
Ya yemezler M20 M20.
Kritik atmazsam
Adamı yırtarlar, patiska gibi yaptılar bizi.
CHP bastı abi.
Kemal abi PK vs atarken fark etmiyor zaten diyor.
basmadı.
Ne oluyor be gene bir şeyler?
Ya biz eğleniyoruz kendi kendimize be.
Antrenman yapıyoruz, antrenman.
Yani ama ellerim uyuştu ha.
<laughs>
Ne kadar zor ya.
Sana minör desteği yapmamız lazım abi. Bir de minör desteği de olsa iyi olur.
Yok.
Çift parmak.
Bir saniye. Şöyle bir şey deneyebilir miyim?
4-2.
Kemal abi CP CP
Bir dakika. Dur. Bir şey bir şey deneyebilir miyim ben?
Tabii ki abi.
Kemal abi sen benim dinle bak. CP ekstrema kör spike at ölecek.
Hiçbir şeye gerek yok. Dur şimdi. Bir şey deneyebilir miyim ben? Bir saniye şu skill'leri bir ayarlayayım. Ne eksik burada? Kat eksik. Burada kalsın. Bir şey ayarlayacağım. Hakan 2 dakika bekler misin ben?
Tabii ki abim, ne demek ya?
Hiç gerek yok şimdi buna. Şunu boşa alalım. Bunu alalım ya da. 8 9 0. Bir klavyeyle oynamayı deneyeceğim.
Tut adam abi tut. 75 attı. CP ekstrema kör ölür abi. İpi potu basman lazım.
Bence bitti bu vs.
Evet.
O değil de Kemal abim CP'siz kesiyor. Sen de CP'siz mi oynuyorsun Çakan?
Tabii canım, ben de CHP'si oynuyorum.
He.
CP'siz şey yaptık ya.
Bak bir tane CHP'li oynayayım Kemal abiye, dur.
CP yani 2 tane vuracak bize be.
Kemal abi sen de CP'li oyna.
CP'li oynadı mı?
Sen de iki tane vuracaksın Kemal abi.
Hangimiz 2 tane önce vuracak ama? Dur bakalım.
Judo 3 takılı mı sende? Bak bakalım.
Takılı. Draki taktık şey yerine.
Tek He, tamam tek atarsın abi sen de CP'li oyna.
Hazır mıyız?
Senin çar da vurur yani.
Hazırız.
Haydi o zaman.
Aa. Var gördün mü? CP'li. İşte işi.
Sen basmadın ki abi. Sen de bassaydın o ölürdü.
Basamadık.
Öbür taraf Kemal abi. Bumlu.
Tamam geldim. Gördüm.
Kemal abi keser ya. Kemal abi yapacak bir sporu. Kemal abi yoksa asas mı oynayacaksın sen?
Yok.
Hazır olunca söyle Kemal abi.
Hazırım.
Haydi başlıyoruz. Kemal abi bir dakika ya, hemen nasıl vurdu valla.
<laughs> İki adam ne?
Yapıyor. Ya Kemal abi dursana. <laughs> Nasıl vuruyor hey?
İyi geceler Çakan.
Ay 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 ay.
Bir de sana alt ters tıkla bir de şey atayım. <laughs> Yeter be.
CP böyle fark ettiriyor abi. Yeter abi.
Aynen. Ne diyor bak.
Ellerine sağlık.
1'e CB koyup direkt yapıştırsana abi der. <laughs> Kardeşim anlaşmalı atıyorsun. <laughs> Ama benim de ya beni şey yapıyorlar. Kırmamak için her şeyi yapıyor adamlar be. Daha ne yapsınlar.
Ama şöyle bir şey abi.
Afiyen kaçmış Kemal abi?
AP'm kaçmış? 3690. Bir dakika. Draki ile. Draki'yi çıkardığım zaman 3838 AP var.
De şerif falan kırsan 4000 4100 falan olur.
Ya.
Bir tane de ben vurayım Kemal abi.
Vur.